Ki yani. Ama herkes kız dedi.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı.
Bakayım ben. Büyük mü küçük mü diye.
Bak bakayım.
Bakayım, ben sana sürpriz yapacağım.
Bak bakayım. Bak bakayım.
Oo, bakayım.
O ne yani?
Bu kız pembe.
Alice! Kız oluyor.
Aa, süper.
<laughs>
Kız geliyor kız. Bakın.
Kız mı?
Aa, süper. Çok güzel bir mesajdı.
Değil mi? Alice dışı ülkesinde.
Ben en başından beri biliyordum kız olacağını.
Kız demek değil mi yani bu?
Ay kız. İnşallah kızdır yani.
Adı da Alice mi olsun?
Evet olabilir, niye olmasın.
<laughs>
Aa süper. Bir saniye.
Aa, pembe olduğuna göre kız herhalde.
Ufak bir şey var.
Kız hadi baba yine yırttım.
Sağlıkla gelsin tatlı bebek yazmışlar. Ya çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Aa süper.
Kız babası hadi.
Hadi iyi. Bizim sülalede kız yoktu. Vallahi bu süper oldu. Çok.
Kenan var ya, aklından ne geçiriyorsa o oluyor, biliyor musunuz?
Ama o kadar emindim ki sanki şaşırmamış gibi hissettim yani. Kız kız olacağına emindim.
Ya.